Deniz, ya başına bir şey geldiyse, ya yığılıp kaldıysa bir yere, ya öldüyse?
Ay Irmak ya, bırak böyle konuşmayı. Hep kötü kötü şeyler düşünüyorsun yani. Duydum polisleri. Her yerde arıyorlarmış. Hastanelere de bakmışlar. Tamam.
Ben bari size kahve falan yapayım. Bizi anca o paklayacak.
Hoş geldiniz.
Heh, hadi bir atıştırmalık bir şeyler ayarlayalım. Daha kahvaltı etmedik. Öğlen oldu baksana.
Ya Irmak ben bir şey söyleyeceğim. Şu zehir mehir işine çok inanmıyorum galiba ben. Şimdi bunlar pis işlerle uğraşıyorlar ya. Acaba bir numara falan çeviriyor olmasınlar?
Deniz sen ne diyorsun ya? Ne oyunu, ne numarası, ne pis işi. Adam yok ortalarda. Sen hala ne diyorsun ya?
Ablam. Ablam.
Açsana telefonu abla ya. Fırat abiye de ulaşılmıyor. Deniz abla, ya ablamı arıyorum ben kaç saattir ama ulaşamıyorum. Fırat abiye gidiyorum diye çıktı. Sana mı geldi acaba? Fırat abiyi de aradım işte, ulaşılmıyor ona da.
Yok ya, ne zamandır yok o?
Ya işte dün siz gittikten sonra çıktı hemen arkanızdan. Şimdi eve geldim ben, baktım odasına yok. Yani çok merak ediyorum ama sen de bilmiyorsun herhalde.
Yok vallahi. Bak merak ettim ben de şimdi. Bir haber alırsan beni de ara, tamam mı? Haber ver.
Sağ ol. Narin de ortalarda yokmuş. Şadiye aradı söyledi. Geceden beri kayıpmış.
Hoppala.
Fırat'a diye çıkmış evden.
E tamam onlar beraberdir. Olay çözüldü. Sabahlamışlardır işte.
Kim sabahlamış ya?
Şadiye ile Zafer partiden sonra oturup konuşmuşlar sabaha kadar. Narin aradı söyledi.
Bize ne canım o fahişenin mahalle aşkından? Narin bitti şimdi kız kardeşinin mi derdi başladı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.